Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hakkan aleyna nucil müminin. Çok özlü bir ayet-i celile. Bazen Cenab-ı Hak konuları çokça açıklar. Böyle bazen de dürer, özlüce anlatır. Arkadaşlar, Allah'ın korkunç lanetine ve gazap ve azabına uğramanın sebeplerinden birisi de bu gördüğümüz başımıza gelen olaylar olağandır. Geçmişte de babalarımız sıkıntılarla karşılaştı. Ölenler oldu, kalanlar oldu. Ondan sonra bolluklar gördüler vesair inancı, Allah korusun, inkarcıların inancıdır. Şimdi aklıma gelen ayet-i celileye bir bakıyorum. Evet. Ne diyor Cenab-ı Hak? Estaizu billah. ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ السَّيِّئَةِ الْحَسَنَةَ حَتَّى عَفَوْا وَقَالُوا قَدْ مَسَّ آبَاءَنَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Evet. Araf suresi doksan beşinci ayet. Cenab-ı Hak diyor ki kendilerine gelsinler diye musibet veririz. Bu musibeti atlattıklarında derler ki diyor, bir bolluğa, gelişime erdiklerinde babalarımıza da sıkıntı, bolluk dokundu geldi. Bu böyledir. Ali Bey, sizi arayacağım.
Şimdi şüphesiz, şüphesiz Allahu Azimüşşan yaratıyor, başka ilah yok, yaratıcı yok. Ondan başka yaratıcı yok ve yaşatıyor. Gene Kur'an-ı Kerim'de vaatleri var, verdiği sözleri var. Eğer Rabbinizden mağfiret diler, ona döner, salih kullar olursanız, kusursuz insanlar, yerin göğün bereketini üzerlerinize sizlere gönderir. Eğer hainlik yaparsanız, yanlışlık yaparsanız, insanın yaratılış gayesi ne? Yaratana itaat, yaratılana, yaratılana merhamet. Yaratılana merhamet. Adam yeryüzü kendisininmiş gibi kendisinden gayri hayat hakkı tanımamaya çalışıyor. Elbette sahipler sahibi Allahu Azimüşşan bunu onun yanına koymaz. Eğer azap etmesi gecikirse zararını büyütür. Çünkü Allah Teala'nın elinden kurtuluşu mümkün değil. Demek ki arkadaşlar gelen musibetlerden, belalardan, bolluk ve darlıklardan ders alacağız. Bollukta azmayacağız. Darlıkta Rabbimizden kopmayacağız, umutsuz olmayacağız. Tedbir çok güzel şey. Geçenlerde bir yakınıma genç bir astsubay nasihat ediyor. Hacı baba, dikkat ediyor mu? Ediyoruz yavrum. İnşallah Rabbim bu belayı başımızdan atar. İnşallah'la maşallah'la olmaz, tedbirini yalacaksın. Hazreti İbrahim ve Musa aleyhisselam maşallah dedi. Ne demek? Allah'ın dediği olur. Ama tedbirin de hasını alıyorlardı tabii. Zaten tedbirde kim başarılı kılınır? Allah'a bağlı olan, Allah için çalışan, Allah'ı unutmadan, Allah'ı zikrederek çalışan tedbirinde başarılı olur. Kur'an-ı Kerim bunların misalleriyle dolu. Ad kavmi, Semud kavmi, yüksek derecede Firavun tedbir sahipleriydi. Ama Musa ve İbrahim maşallah diyordu ve inşallah diyordu. Maşallah dediler, Allah'ın dediği oldu, onları korudu. Ve düşmanlarını alt üst etti. Düşmanlarının üst düzey tedbirleri hiçbir fayda sağlamadı. İnşallah dediler, yüce gayelerine erdiler. Bire beyinsiz.
Azıcık bir bilgiye, azıcık bir makam mevkiye ermekle kudurganlık ne? Kaba konuş. Kudurganlık. Köpek kudurdu mu sahibini tanımaz. E ne yapar? Sahibi de itlaf eder. Bu kudur da artık bana yaramıyor diye. Allah cümlemizi korusun. Bu önce kudurganlıktan, kendisini tanımamaktan muhafaza etsin. Ondan sonra da kurallara uymamak beyinsizliğinden muhafaza etsin. Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuz evimden pek çıkan biri değilim. Yazıyor, çiziyor, ders hazırlıyorum. Şu hadise oldu, balkonuma bakın şurası. Çıkmıyorum. Balkonuma çıkmıyorum. Niye? Çevreme örnek olayım diye. Ne oldu ki hamdolsun? Ne oldu ki? Evimizin içerisinde her nimet var. Çıkma çıkmıyoruz. Herkese de sabrı tavsiye ediyoruz. Ama ama Allah'ı zikredeceğiz. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu izâ laqitum fiyatan fesbitu vezkurullaha kesiren leallekum tuflihun. Ey iman edenler, bir bir birikimle bu insan birliği olur, şer birliği olur. Karşılaştığınız zaman kararlı olun. Paniklemeyin. Telaşa düşmeyin. Kuralları terk etmeyin. Sapasağlam durun. Allah'ı çok zikredin. Vezkurullaha kesiren leallekum tuflihun. İflahın sebebi, dayanağı ve kaynağı Allah'ı çok çok zikretmektir. Allah Teala cümle sağlıkçılarımızı, güvenlikçilerimizi ve bütün halkımızı, Muhammed ümmetini bu belayı kolay atlatma başarısına erdirsin. Ama tekrar diyorum, en çok Rabbimizi zikredeceğiz. İnşallah. Maşallah kan ve ma lem yeşe lem yekün. Allah'ın dediği olur. Bazı levhalarda görürsünüz. Allah'ın dediği olur. Bunun e, Arapçası maşallah. Kur'an'da. Kur'an'da cümledir. Maşallah. Allah'ın dediğidir olacak olan. Başka değil. Ama Allah Teala çalışanı sever, tedbirli olanı sever ama azgını sevmez. Azgına verdiği imkanlar, ilimler, mallar, menallar, yardımcılar onu kurtarmaya yetmez. Bunu da sık sık anlatıyoruz. En azgın kafirin dahi ilmini de, malını da, imkanını da, tedbirini de veren ve yaratan Allahu Azimüşşan. Allah aklı fikrimizi nuriyle münevver kılsın. Başta peygamberleri ve peygamberimiz olmak üzere salih kullarına bizi katsın. Sürü iki tane, Allah taraftarı, şeytan taraftarı. Allah Teala bizleri yüce taraftarından, değerli gruptan ayırmasın. El Fatiha.